Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet arkadaşlar şu an Egemen'le ee, video çekiyorum ama Egemen şu anda bundan haberi yok arkadaşlar. Ee, Egemen'le Minecraft oynayalım dedik ve Egemen dış görünüşünü değiştirdi. Şu an dış görünüşü değişmedi ama ee, değişti mi? Biraz bozuk bir şeyler oldu ama galiba değiştirdi. Tam bilmiyorum, birazdan düzelir. Egemen'le biz Minecraft şeyini ayarladık arkadaşlar. Ee, ve gördüğünüz gibi şu an Egemen'le Minecraft oynuyoruz. İlk kez yanında e, yani biriyle Minecraft çekiyorum akşam ama şu an onun haberi yok. Söylesem mi söylemesem mi diye düşünüyorum. Şu an acilen direkt acilden hani direkt bu videoya başladım. Direkt anında. Bir de bir dakika. Sesler iyi geliyor arkadaşlar. Sesler zaten size normalden çok daha fazla geldiği için sıkıntı yok. Ee, arkadaşlar Egemen'e söylesem mi söylemesem mi? Yani ona inanın e, Egemen'e şöyle bir e, kışkırtma mı yapsam yoksa şöyle bir bir şey mi yapsam, dur bakayım ya. Bir şey yani tam ne yapacağım bilemedim çünkü şu an hani öylesine videoya girdim. Şöyle bir vurayım bakayım ne olacak. Allah. O ne yapıyor? Oğlum bu yaratık ne yapıyor bu? Allah. Ne yaptı o eline? Aa, ne yaptı? Karakteri de çok korkunç abi arkadaşlar. Bir de ha e, hesap açtık arkadaşlar ve benim şöyle bir olay oldu arkadaşlar. Oğlum git lan. Oğlum bak. Vururum ağzına senin bak şimdi. Aa. Ee, şöyle bir şey oldu. Ben Minecraft Survival sezon birde kullandığım karakteri elde ettim. Bunu nasıl elde ettim diye soracak olsanız. Hesap açtım arkadaşlar ama yeni açtım hesapta bu karakteri elde ettim ve bunu direkt verdi. Benim eski hesabı olarak mı tanımladı bilmiyorum arkadaşlar ama bu karakter çok güzel. Harbiden hatta karakterin şeyini de göstereyim arkadaşlar. E, elinde e, göstereyim. Bayağı hoş bir karakter. Yalnız e, Egemen Egemen videodayız diyelim arkadaşlar. Egemen videodayız diyelim. Kışkırtmayalım sonra çıkar falan. Videodayım diyeyim. Egemen videodayım. Aa bak şimdi bak onu da yedim, bak nasıl durdu. Nasıl durdun? Aa, ne oldu? Öyle durdun. Ne oldu? Arkadaşlar işte öyle. Kaydedin şeyini de ayarlayamadım arkadaşlar. Sesi ayarladım tabi de. E, hepinize merhaba arkadaşlar. Bak bak neler yapıyor. Bak şimdi videodayım ya. E, şu şeyi ayarlayamadım arkadaşlar. C'yi ayarlayamadım. Neyse artık. O bazen kendini sıfırlıyor. Neyse artık arkadaşlar. Böyle aciliyetten video çekeyim dedim. Abi. Ö, ö, ö. Ee, bununla parkur videoları gelecek arkadaşlar. Ee, daha bir sürü video gelecek. Yani sonuçta yeni telefon açtık. Yeni telefonda böyle arkadaşlar. Madene gidelim. Gel madene gidelim. Ama ben hiç adın kasmadım ki kanka. Ee, o zaman biraz o ağaç keselim arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım maden nasıl bir şey olacak.
Nerede bu? Heh, şurada. Ee, bu Egemen'in karakteri niye böyle korku karakteri arkadaşlar? Hilmi'yi korkutmak için yapıyoruz. Eğer Hilmi bunu videoyu izlerse tabii haberi de olacak yani. O da öyle bir olay var ama bakacağız. Egemen'le ne diyeyim? Egemen'le Minecraft oynama ya da Egemen'le ne diyeyim ki? Bu videonun başlığı inanın ne olur bilmiyorum. Arkadaşlar siz şu an görüyorsunuzdur ama nasıl bir şey yapmışımdır inanın bilmiyorum arkadaşlar. Harbiden bilmiyorum abi. Atları kesmeyeceğim arkadaşlar. Atları kesmeyeceğim. E, madene gidelim hadi. Kazalım abi buraları. Arkadaşlar bakalım neler olacak harbiden garip bir video olacak. Harbiden çektiğimin garip videolardan biri olacak. Çünkü aniden giriş yaptım ama bir anda giriş yapayım dedim videoya. Yani hiç böyle video çekme planım yoktu aklımda. Hadi dedim video çekeyim. Şu anda evet şeyi de göstereyim. E, Minecraft'ta şu şekilde arkadaşlar telefon bakın. Minecraft'ta şu şekilde arkadaşlar kasmıyor ama bazen böyle kasabiliyor falan yani. Tam altmış F P S değil Minecraft'ta. Düz dünyada falan altmış F P S de. Ya da haritalarda falan. Ee, şu an normal dünyada arkadaşlar kırk beş F P S falan, kırk beş kırk F P S'te falan yani normal yani tabii diğer oyuna göre daha düşük F P S alıyorum ama ya bu da yeter diye düşünüyorum yani şu bile bence gayet iyi arkadaşlar. Eski telefonu zaten siz biliyorsunuz. Ee, ben bir tane taş kazma yapacağım abi. Şunu oğlum fırını alsın. Bir dakika ben bu bir tane fırın yapayım abi. Bir tane de e, kendime şey yapacağım. Bir tane kazma yapıp bir tane fırın yapabiliyorum galiba. Yetiyor. Aynen öyle. Tam ucu ucuna yetiyor ama değil mi? Aynen öyle. Oyunu çözmüşüz ya valla. Ee, oyunu çözmüşüz de abi ya bir dakika. Şunların hepsini alalım abi. Bunları da alalım. Ee, şunu koy. Ee, şuradaki biftekleri al. Bu buraya niye koydu ki? Arkadaşlar bu niye buraya koydu? Yalnız ee, gece oluyor diyeceğim. Bir dakika abi şurada küçük bir heh, leke var. Bakın gece oluyor diyelim arkadaşlar. Öyle diyelim arkadaşlar. Yaratıklar şey oluyor. Gerçi daha gece olmuyor ama yani batıyor yani öyle söyleyeyim. Gece oluyor derken hani daha tabii gündüz de hani güneş batıyor yani öyle söyleyeyim. Ya yavruyu niye öldürmeyeceğim yani. Yavruyu niye öldürmeyeceğim. Şimdi yazık ya, niye öldüreyim ki? Büyük olsa öldürürüm ama büyük olsa acımam arkadaşlar, biliyorsunuz beni. Keserim vallahi hiç yani. Sonuçta yaşam mücadelesi veriyoruz şurada yani. Lütfen yani. Lütfen. Lütfen. Ee, yani arkadaşlar bu serinin devamı gelir mi bilmiyorum. Yani Egemen'le Survivor serisi diye bir seri gelir mi bilmiyorum. Öyle bir şey çekmeyi düşünüyorum ama gidebilirse gelir arkadaşlar. En azından bir iki bölüm, üç bölüm falan böyle gelebilir. Daha da sonuna kadar tabii geleceğini sanmıyorum. O biraz zor iş ama ee, gelebilir. Bayağı hani en azından iki üç bölüm atarım. O bile yeter yani bana göre. O koyun ne yapıyor yalnız orada ya? Çık lan oradan.
Bak bifteğe koydu bak. E, beleşten bifteğe kondu abi. Gerçi o topladı da. Ben fırına koydum. Aa, yatakları toplamış bile bu. Yatak yapmış bile. Ben mi yanlış gördüm? Yok. Kendine ayrı yatak yapmış bak şey. Şakala bak. Bana da yatak yapsa. Normalde sesli oynayacaktık da arkadaşlar sesli <clears throat> sıkıntı oluyor. O yüzden ee, <clears throat> yani sesli oynamaya çalışınca bu sefer videodaki ses gidiyor yani. Öyle söyleyeyim. Abi şuradan hemen bir koyun bulabilirsem ben. Aynen çok güzel. Gel yatak. E, yatak yok ki bende. Gün doğumunu atlamak için tüm oyuncuların aynı anda. Ay bir de bu var. Tabi bunu ayarlayabiliyorsunuz yeni güncellemeyle arkadaşlar ama bir elmamızı yiyelim. Normal el, normalde elma yemem ben. Altın elmaya dönüşürüm de abi ne gerek ye ya. Abi yatak yapmış bile. Geliyorum geliyorum. Yatta gel savaşak mı? Hadi yatayım ya. Hadi yatalım bakalım. Ya da dur ya, ben yatmak istemiyorum. Gel savaşak. Video çekiyoruz arkadaşlar o kadar. Gelin savaşalım ya. Aaaa! Zombi geldi. Allah ölüyorum. Allah abi Allah ya. Niye ben ya tamam abi tamam. Pişmanım. E, savaşma falan yok arkadaşlar. Al abi hepsini de. Abi. Gel buraya. Abi öldü ya. Öl. Biz var ya öleceğiz ya. Ben niye savaşak dedim ki? Benim işte geri zekalı geri zekalı hareketler yaptığım için. Taş da yok ki bende. Bende taş yok mu? Var mı? Yok. Taş kazacağım yerler hep şey ya. Adam kaynıyor. Ay. O ne be? Orada bir tane zırhlı var. Oraya tabii ki de gitmem abi. Oraya yani yani lütfen arkadaş oraya da gitmeyeyim yani ya. Aa. Oğlum öldürürüm bak seni. Kazmam. Kazmayla vururum kafana bak. Ay geliyor, örümcek geliyor. Örümcek geliyor. Kim vuruyor bana? Oha! Oha! Zombi köylü geldi, dur. Elması var elinde de. Dur. Oğlum elman şeyi kırıldı kazma. Oğlum bak. Bulaşmayın lan Egemen'e. Ulan bulaşmayın Egemen'e. Bana da vurdu arada. Geçirdi galiba da. Kazmam gitti. Lanet olsun abi. Sandıkta taş var. Aa, sandıkta taş varmış. Hemen abi kılıç yapıyorum. Hadi bir tane kazma yapıyorum.
Ölmesek iyi olur abi. Bu bana, bana gelir ya, dalabilir yalnız. Abi cadı bile var. Arkadaşlar bir, e, bir yandan aa bende kazma varmış lan zaten. İki tane kazma yapmışım ben zaten. Arkadaşlar Egemen'le bir anda e, bir gece hayatta kalma challenge yapacaktık. Onu da yapıyoruz şu anda. Sen de geber lan. Abi zehir atmayadan olmaz mıydı ya? Aa bak moddaki şey arkadaşlar, bakın bak bak bak. Ben mod etkinleştirdim bu arada arkadaşlar. O dünyada mod tanıtımındaki modu etkinleştirdim. Bakın bu çıktı. Bu ne işe yarıyor ya? Ne oluyor bunu öldürünce abi? İnanın bilmiyorum. Allah. Aa. Gündüz oldu. Ama Egemen yatmadı, ben de yatmadım. Niye öyle bir şey oldu ki? Tamam. Abi onu öldürsün. Yarım kalbim var. Apikargol çıktı. Arkadaşlar evet arkadaşlar Egemen'le arkadaşlar bir gece hayatta kaldık. Ee, videomuz da zaten bu kadardı. Yok biraz daha oynayalım ya. Şimdi o kadar da yani oynayıp şey yapmayalım. Ee, arkadaşlar evet Egemen'le bir gece hayatta kaldık. Aga bir gece hayatta kaldık yazalım. Bir bir gece kalma challenge yaptık diyelim. Bunu biz eğer yapacaktık hatırlarsınız arkadaşlar, bu e, geçen sene iki bin yirmi iki senesinde e, bayağı aylar önce yapacaktık, yapamamıştık. E, şimdi demek ki nasip şimdiymiş. Bu arada bende de sandık var. Yalnız bu sandık abi bak, Minecraft Pocket Edition arkadaşlar o kadar önemsemiyorlar ki bakın. Sandık arkadaşlar alfa sürümünden kalma sandık dokusu var. Alfa sürümündeki sandık, alfa sürümündeki sandığı arkadaşlar, yani alfa sürümündeki sandık görüntüsünü hala değiştirmemişler. Ben onu anlayamıyorum yani. Niye mesela? E, haritamızı açalım diyeceğim. E, derilerimizi bir koyalım. Fidanlarımızı bir koyalım. Şunları bir koyalım. Tüyler. Kazma yapmışız arkadaş iki tane. Hızlı hızlı koyalım. Boş yer bulacağız tabi. Bu işe yaramaz abi şimdilik. Ee, Egemen şu. Turuncu olan Egemen. E, doğru göstereyim mi bu bu arada ya? Bazen yanlış gösterebiliyor arkadaşlar. Koy buldum. Eşyaları al gel. Oo. Bizimki köy bulmuş. Bizimki hızlı çalışıyor vallahi. Helal olsun. Helal olsun vallahi. Ulan bu sandığı da var ya doldurduk. Allah belanı vermeye ya.
Ne yapacağız arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Şunu alacağız. Crafting table burada durabilir arkadaşlar ya. Bakalım arkadaşlar. Aslında kulaklıkla bile çekecektim. Al, ışınlanacağım seni. Dur, ışınlama beni ya. Hayır, ışınlama ışınlama. Işınlarsa eşyalar gider vallahi. Ee, şu patatesi yiyeyim, aradan çıksın abi. Tamam. Ne var yerde? Gereksizler var. Başka ben... Gerçi bende gereksiz fidan var. Şunu at. Bunu at. Elime başka güzel bir şey gelmiyor mu oğlum? Şu şeyler gelse ya. Bu geldi. Tamam. Gerekli şeyleri aldık arkadaşlar. Şu tarafta köy varmış demek ki. Gidelim bakayım bir. Işınlayacağım dedi de ışınlamasın. Bu arada şu sağda arkadaşlar siyah bir şey var. Şu bakın dairenin içinde, siz onu görüyor musunuz? Görüyor olmasınız lazım. Aynen videoda gözüküyordu galiba. Videoda da gözüküyor. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, mod işte e, modu etkinleştirdim arkadaşlar, biliyorsunuz bunda Minecraft mod tanıtımı yapmıştım. Hani böyle e, harbiden yalnız şurada biz burada doğduk. Burada hemen köy varmış anasını. Ee, adını siz getirin. Mod tanıtımı yaptım e, videodaki modu ben bu dünyada etkinleştirdim arkadaşlar. Ulan et, korktum lan. Evet. O tabi ışınladı, bir kendine gelmesi lazım. Hop can. Hop kedi. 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 Burası geldi. Dur. Abi öldüreceğim, mal içimden geldi. Hiçbir halt yaramazsınız lan kör kediler size. Şaka yaptım. Arkadaşlar bu arada bu video hani böyle ee, hani kedi, hani ke, tabii ki de hayvanlara bir sevgimiz var. Hayvanları koruyoruz tabii. Hayvanları seviyoruz ama kediler nankörlük yapıyor abi. Kusura bakmasın, o yüzden öldüresim geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Eğer, çünkü ben de kedileri sevdiğim için eğer bana kızan varsa özür dilerim. Ya ne bileyim abi, içimden geldi ya. Vurasım geldi kafasına bir tane. Ama normalde böyle değil tabii. Gerçek hayatta ben kedilere, hayvanlara falan vuranları dövüyorum, öyle söyleyeyim, tam tersi. Ama ne bileyim şimdi oyunda, oyunda sonuçta şey ya. Bu arada bunda taşı koyduğumuzda, evet, e, taşı koyduğumuzda böyle bloklar falan çıkıyor arkadaşlar. Mesela bunlardan alıyoruz. Sonra bu böyle taş oluyor kalıyor. Neyse tabii onları daha da fazla şey yapabiliyorsunuz. E, ne kapatıyorsun lan yüzümü? Ne kapatıyorsun oğlum? Ne kapatıyorsun? Oğlum yalnız bu köyün Iron Golem'i varsa bize e, aşağıda çıkarır arkadaşlar. Iron Golem'i nerede? Vardır illa. Iron Golem illa vardır bu arada ya. Sen takas yapabiliyor musun seninle? Aa, yirmi tane taşı aslında bir dakika lan yürü git, ikinci level diyor ama. yirmi tane düz taşa bir zümrüt diyor ya. Zaten fena değil, bu köylerde iş yapar ha. Sen öl. Oğlum ta ışınlama lan sürekli, beni korktum.
Geber. Ya bu sandığın içindeki hepsini almış galiba var ya. Neyse. Aa, helal. Arkadaşlar şey buldu bana. Ya biz bunu Survivor yap- yapar mıyız bilmiyorum arkadaşlar, açıkça söylemek gerekirse. Taş kılıcı da atmayayım ya. Oo, şey çıkmış, dur. Ya yalnız bir şey söyleyeceğim abi. Ben de niye böyle özürlü gibi gözüküyorum ben bir dakika. Bir dakika abi, ben özürlü gibi gözüküyorum. Arkadaşlar şimdi videoyu bitiririm, merak etmeyin. Ee, abonelikler. Abi bir dakika ya, ben kendimi görmek istiyorum. Nasıl kendimizi görüyorduk lan? Kendimizi nasıl görüyorduk işte o da var. Kendimizi nasıl görüyorduk? Sık kullanılan temizle. Abi kendimizi vallahi inanın nasıl gördüğümüzü bilmiyorum abi. Vallahi kendimizi nasıl görüyorduk ya? Heh. Birinci şahıs, üçüncü şahıs arkadan önden abi. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben niye böyle gözüküyorum, böyle elimde böyle sanki bir şey tutuyormuşum gibi? Yeni fark ettim. Bende de var o. Niye böyle? Ve karakterim çok seksi ve havalı değil mi ya? Arkadaşlar şu karakteri ben harbiden elde ettiğim için sevindim. Çünkü gerçekten çok güzel bir karakter. Harbiden ben hoşuma gidiyor. Ve vallahi niye öyle oldu bilmiyorum. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, biz bu seriyi bunu seri gibi yapabiliriz. Belki arkadaşlar. Ee, tabii onu nasıl ayarladım lan ben daha demin. Video. Heh. Birinci şahıs diyelim arkadaşlar. Ve videomuzu burada bitirelim. Ee, sanki bir şey daha yapacaktım ben ama demir kılıcımızı aldık. Evet, demir kılıcı aldık. Ama bu taş kılıcı bitireyim. Ama demir kılıcı elimde bitireyim. Ee, öyle arkadaşlar, videoyu bitirdik. Ee, videoyu bitirdik diyorum. Videoyu bitirelim. Egemen gel. Videoyu bitirelim. Ne yapıyor bu ya? Bu, bu böyle şey yapıyor. Egemen videoyu bitiriyorum diyeyim. Ee, videoyu bitireyim, öyle bitirelim. Bu seri gibi gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Gel videoyu bitirelim. Gel oğlum. Bitiriş yapalım diyelim. Ya o kadar bitiriş yapalım. Tamam atarım. Zaten YouTube'u görünce şey yaparsın. Bana bitiriş yapalım gel diyeyim. Bir sürü şey dedik ha. Gel oğlum. Gel. Ee, ben de o sırada şey yapayım arkadaşlar. Bu güzel videoda bunu seri halde yapabiliriz. İsterseniz seri halde yapabiliriz arkadaşlar. İstemezseniz de tabi yapacak bir şey yok derken parlaklığı burada. Aa. Parlaklık full olsun ya. Ee, ne kadar fark oldu? Evet fark oldu sanki. Aynen biraz fark oldu. Fark full olsun ya, full full. Bence full olsun arkadaşlar. Ee, bir dakika kanka. Birinci, üçüncü şahıs önden diyelim. Heh.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Güzel videoydu. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ee, güzel videoydu. Eğer e, videoyu beğendiyseniz like atmayı yaz ne diyeceğimi unuttum biraz. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala eğer sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, E- Egemen'le daha fazla böyle video gelecek yani en azından yani hem Egemen hem tek başıma da arkadaşlar böyle ben e, harita videosu veya işte böyle parkur haritası falan videosu çekeceğim. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.